Almanya'ya çalışmak için giden gurbetçilerin Almanlara belki de en büyük hediyelerinden biri Türk döneriydi efendim. Ancak kendi ellerimizle servis ettiğimiz, severek yediğimiz döner sahiplenildi. Avrupa Birliği Türk usulü döner tescili başvurusunu reddederken döner kebap tescili Almanya'ya geçti.
Döner kimindir?
Türklerin.
Türkiye'nin döneri bir numara.
Harika, Türk döneri.
Döner Almanların mı Türklerin mi?
Türk işte.
Bir defa bir kabul eden Alman gördük herhalde.
Döner bizim milli servetimiz ya.
Hiç kimse bizim dönerimizi bizden alma şansları yok.
Ama milli yemeğimiz döneri Almanya'ya kaptırdık. Almanya'ya götürüp kendi ellerimizle servis ederek sevdirdik. Ancak iş tescile gelince Almanlar Türk dönerini sahiplendi.
Türk döneri orijin Türklerindir ve Türklerin de kalacaktır.
Yalan söylüyorlar. Kıskançlıktan.
Überhaupt kein Vergleich natürlich in der Türkei, weil das Fleisch ist besser, das Fleisch ist besser. Die machen einfach stinknormal hier.
Türk Dönerciler Birliği Türk dönerini Avrupa Birliği'nde tescillemek istedi. Ancak Almanlar bu duruma itiraz etti. Türk döneri Türklerin değil Almanların milli yemeğidir demişti.
Number one Turkish döner.
Güzel kesildiği zaman, böyle sulu sulu olduğu zaman içinin salatasıyla, acısıyla her zevke hitap ediyor.
Ya Almanya'daki de aynı bizim Türkler yapıyor zaten.
Türkiye'nin döneri bizim dönerimiz. Gayet de güzel yapıyoruz. Başka şey umurumuzda değildir yani.
Ben de yaşıyorum.
Nasıl Almanya'da döner?
Tadı biraz değişik.
Avrupa'da döner kebap adı altında satılıyordu. Ancak Türkler Türk usulü döner adı altında satılması talebinde bulunmuştu. İşte tartışmalar devam ederken şok edici bir karar çıktı. Almanların itirazı üzerine davayı ne yazık ki kaybettik.
Onların almış olduğu her türlü döner konusundaki karar bizim nezdimizde geçersizdir.
Avrupa ülkelerinde döner kebap adıyla satılmaya devam edilecek. Ayrıca Bavyera Eyalet Başbakanı Markus Söder, dönere olan ilgisini fırsata çevirip bir çeşit döneri Söner adıyla tescil ettirdi.
Herkes bizi biliyor. Kendimizi anlatmamıza gerek yok.
Almanlar döner satmıyor zaten. Hepsi Türk.
Böylece Türk dönerinin karşısında bir de Alman söneri çıkmış oldu.
Almanlar kıskansın dursun.
Number one Turkish döner.
Oh, very delicious.